Gümüş suyu kullanarak, yani kolloidal silver kullanarak tedavi edilen rahatsızlıklar. Özellikle SARS hastalığının çıkmasından itibaren yapılan bilimsel çalışma ve deneylerde SARS ve MERS koronavirüsünü öldürdüğü kanıtlanmıştır. Onun dışında ağız ve diş, cilt sorunları, göz sorunları, sindirim sorunları, ürogenital, diğer rahatsızlıklar, solunum sorunları gibi birçok rahatsızlığa iyi geliyor. Şimdi ağız ve dişte hangi bölümler? Ağız içi yaraları, ağız kokusu, ağız mukoza iltihaplanması, ağız kuruluğu, damak kabarması, diş apseleri, diş çürümesi, diş eti çekilmesi, diş eti iltihapları, diş eti kanamaları, diş plağı birikimi, diş taşları, protez problemleri, cilt sorunları, akne, gül hastalığı, apse, ateşli kızıl, atopik egzama, ayak mantarı, böcek ısırmaları, cilt alerjileri, cilt enfeksiyonları, mantarları, cilt kızarıklıkları ve cilt yırtıkları, <clears throat> cerahatli çıban, kan çıbanı, deri döküntüsü, deri veremi, donma, egzama, impetigo, kaba kulak, kondilom, kangren, kaşıntı, kızamık, kepek, kesik ve yaralanmalar, kurdeşen, mayarko aknesi, nasırlar, saç kıran, sedef, sihirler, sivilceler, tırnak mantarları, uçuklar, ürtiker, vajinal mantarlar, vajinal mikoz, yanıklar ve güneş yanıkları. Neredeyse iyi gelmedi hiçbir şey yok sevgili dostlar. Cilt sorunları ile ilgili e, okudum. Ha, yaralar, e, yatak yaraları ve zonada dahil olmak üzere bunu da ekleyeyim. Göz sorunları, arpacık, göz akması, göz dokusu iltihabı, göz enfeksiyonları, gözün iltihaplanması, göz kapağı iltihabı, gözyaşı kesesi iltihabı, göz kuruması, göz tahrişi. Daha ne olsun. Sindirim sorunları, apandisit, gastrit, gıda zehirlenmesi, hazımsızlık, hemoroid, İnce bağırsak iltihabı, ishal, kolon iltihabı, mide ülseri, mide yumuşak doku iltihabı, parazit, salmonella, safra kesesi iltihabı, şişkinlik, ülser. Bu da sindirim sorunlarına iyi gelen rahatsızlıklar. Solunum sorunlarına geldik. Akciğer rahatsızlıkları, alerjik rinit, astım, bronşit, bademcik iltihabı, boğaz iltihapları, boğaz ağrıları, boğmaca, bronşiyal astım, bronşit, burun akıntısı, burun mukozası kuruması, domuz gribi, epiglotitis, geniz akıntısı, gribal enfeksiyonlar, hapşırma, iç burun iltihabı, kuşpalazı, larenjit, nezle ve öksürük, saman nezlesi, ses kısıklığı, sinüzit, soğuk algınlığı, Ü S Y E tedavisi, üşütme, zatürre.
Ürogenital rahatsızlıklardan sifilis yani frengi, çok önemli rahatsızlıklar bunlar. Genital enfeksiyon, idrar yolları iltihabı yani sistit dediğimiz rahatsızlık, idrar zorluğu, e, kandidoz, mesane iltihabı, orşit, periodontit, rahim akıntıları, prostat büyümesi, prostat iltihabı, renal pelvis iltihabı, vajina iltihabı, vajinal mantar, yumurtalık kanalı iltihabı. Neredeyse ürogenital rahatsızlıklarda birçoğuna iyi geliyor. Geldik diğer rahatsızlıklara. Ayak donması. Bayanlarda gebelik döneminde bebeğin sağlığı ve gelişmesi için burnout tükenmişlik sendromu, diyabet, eklem iltihabı, eklem kireçlenmesi, fibromiyalji sendromu ki bu çok görülüyor e, ülkemizde ve dünyada, güneş çarpması, hepatit ve e, B ve hepatit C, H I V ve AIDS virüsleri, veba, iltihap sökücü, e, bağışıklık güçlenmesi, immün sistem dediğimiz, kanser, kemik erimesi, kemik rahatsızlıkları, kızamıkçı, kızıl, kolera, diğer iltihaplarda, kronik müzmin yorgunluk sendromu, kulak, kulak enfeksiyonları, lenf bezi iltihaplanması, lime hastalığı, malaria ve mantar enfeksiyonları. Evet, devam ediyorum sevgili dostlar. Be- meme bezi iltihabı, orta kulak iltihabı, romatizma, saç kıran, saç uzamasına destek, SARS, su çiçeği, tüberküloz yani verem, tümörler, virüsler ve vücut kokusu. Yani gelmedi, hiç iyi gelmedi hiçbir şey yok arkadaşlar, sevgili dostlar. Ve çok daha fazla hastalık yapıcı mikroorganizmaları da yok ettiği kesinlikle kanıtlanmıştır. Gümüş suyunun kullanıldığı onkolojik rahatsızlıklara gelelim şimdi de. Ağız kanseri, akciğer kanseri, bağırsak kanseri, berrak hücreli kanser, karsinom, dil kanseri, gırtlak kanseri, habis tümör, iyi huylu tümör, kan kanseri, karaciğer kanseri, kemik kanseri, mantar ve iyi huylu tümörler, mantar ve onkoloji, meme kanseri, mide kanseri, rahim ağzı kanseri, rektal kanser, yumurtalık kanseri ve diğer onkolojik hastalıklar. Sadece gümüş suyla tedavi yolunu tabii ki seçmeyiniz. Takviye gıdalar, vitamin, mineral destekler alınız, egzersizi, spor yapmaya özen gösteriniz diyoruz. Ancak birçok kanser türünü iyileştiriyor olması da muhteşem değil mi sevgili dostlar? Gümüş suyunun Kullanmak sizin e, vücudunuzu sapasağlam kılacak. O yüzden ben bu bilgileri sizlerle e, zevkle, büyük bir keyifle paylaşıyorum. Çünkü çok seviyorum, yan etkisiz olan her şeye hayranım. Her zaman da bunu dile getiriyorum ben.